Ee, ben bir söz vermiştim. Dedim ki bu e, olimpiyat şehrine olimpiyat altın madalyası yakışır diye. Sözümü tuttum, getirdim. Ee, bu şehir bunu hak ediyordu. Ben de bu öz evladı olarak yaptım, buraya getirdim. Trabzon'uma, Trabzonspor'uma armağan olsun bu madalya. Çok mutluyum, çok gururluyum. Gerçekten bu madalyada emek var, gözyaşı var, her şey var. Bu madalya Türk kadınımıza, Türk kadını yapamaz diyen herkese gelsin. Ee, Trabzonspor'umuza armağan olsun. Ee, İnşallah daha da güzel başarılarla buraya gelmek nasip olsun. Gerçekten çok mutluyum. Yani şehri, şehri görünce, burada insanları görünce daha çok mutlu oluyorum. İyi ki diyorum ki aç kalmışım, susuz kalmışım ki bu madalya buraya gelmiş. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Hocam senin de görüşlerini almak isteriz.
Evet, çok kalabalık. Ben sadece bir cümle söyleyeceğim. Kısa ve öz. Ben tabii yıllardır bu işle uğraşıyorum. Avrupa, dünya derecelerim oldu. Trabzon'da ilk Avrupa'dan, dünyadan madalyaları ben kazandırdım. İlk olimpiyata giden sporcu ben oldum. Belki olimpiyat madalyası kazanamadım ama hep olimpiyat madalyası aşkıyla yaşadım. iki bin on üç yılında şöyle bir tweet attım. Dedim ki bir, bir gün bu şehre olimpiyat madalyalı sporcuyu yetiştireceğim ve onu bu halka, halkı sokaklara dökeceğim dedim. Evet, başlangıç olarak görüyoruz halk sokaklarda. Çok mutluyum sözümüzü tuttuğumuz için. Herkes, her şeye, herkese her şey için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler hocam.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye kardeşim. Hocam. Gel, gel, gel abla. Gel abla. Tamam gel abla. Gel. Abla. Gel.
Türk kadınının yapabilecek olduğunu bütün dünyaya gösteren kadın Busenaz Sürmeneli. Evet, sevgili Trabzonlar, Ayasofya'ya kadar konvoy yapıyoruz. Sonrasında
İyi pazarlar sevgili futbol severler. T R T bir'de Türkiye'nin Sesli Radyosu.
İyi pazarlar sevgili futbol severler. T R T bir'de Türkiye'nin Sesli Radyosu.